Yusuf. Yusuf. Sen suyla mı oynuyorsun? Ama anneciğim taş atmak yok.
Bak burası çok güzel kayıyor. Ay, şurada.
Yusuf, Yusuf, Yusuf. Yusuf arkana bak. Eyvah, kocaman siren kafa geldi. Hayır.
Kaçayım, çok büyük bir siren kafa gelmiş. Hem de devasa.
Yusuf arkana bak, arkana.
Anne!
Çabuk, çabuk, çabuk.
Anne siren kafa gelmiş.
Kaçmamız lazım Yusuf. Eyvah Yusuf, şimdi de örümcekler geldi, kaçmamız lazım.
Eyvah anne. Örümcekler gelmiş sonunda da. Şimdi kaçmamız lazım.
Kaç Yusuf, kaç, kaç, kaç anneciğim kaç. Kaç, her yerde örümcekler var. Yavru yavru, bir de yavrusu var yanında, kaçmamız lazım. Kaçalım ki bizi yakalamasın. Çabuk kaç Yusuf, çabuk.
Evet yavrusu var. Anne geliyor, bakar mısın ya? Aa, kaçmam lazım anne. Bakar mısın yavruya var.
Yusuf, Yusuf elindeki tahtayı at da gitsin.
Hemen.
Heh. Aa Yusuf, örümcekler gitti sonunda.
Evet.
Evet, bana bir bakar mısın? Evet, örümcekler gitti. Hepsini sen tahtayla korkuttun. Hepsi kaçtı gitti değil mi anneciğim?
Evet. Hadi şunu suya atalım.
Bu tarafa atabilirsin. Bu taraftaki suya.